Hepinize merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Ben deyim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Addons uygulamamızdan traktör modu indireceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar çok teşekkür ederim. 13 abone olmuşsun. Hemen uzatmadan girelim. Play Store'a gidiyoruz. Arama kısmında Addons, yani şu pardon. Hemen giriyoruz ve Addons for Minecraft hemen açalım. Burası Scratch arama kısmına Traktör yazıyoruz. Pardon arkadaşlar. Evet. Evet şu. Arkadaşlar ses geldi. Çok özür dilerim arkadaşlar. Hemen indirelim. İnsin arkadaşlar. Çok güzel arkadaşlar bu. Hemen Open'e basıyoruz. Ve bekliyoruz. Arkadaşlar gerçekten destekleriniz için çok teşekkür ederim size. Evet, yeni dünya oluşturuyoruz. Evet, oluştur. Şimdi bunu yaratıcı yapıyoruz. Burada kaynak paketleri aşağıya, burada sandık kaynak paketleri, pardon ışıklarım tuttu. Şimdi burada traktör modunu etkinleştiriyoruz, hemen oluşturuyoruz. Evet arkadaşlar. İnşallah güzel bir traktör modudur. O kadar da hızlı gitmez. Önceki videomda şehir modu gelmişti. Bu çok şehir modum çok izlenmedi. Bir şey olma. İlk videom silah modu çok izlendi. Aha, güzel bir yerde doğduk bu sefer. Hemen tam şura yok ya. Evet, şuraya gideceğim. Evet arkadaşlar. Hemen motorlar kısmından. Evet arkadaşlar, traktörlerim bunlar. Oo, çok güzel arkadaşlar. Hemen binelim. Sizin yanınızdan kırmızı almak istiyorum arkadaşlar. Şunu alalım. Bakın arkadaşlar, böyle çok güzel bence. Ben çok beğendim bunu da. Bakın arkadaşlar. Çok güzel değil mi? Bir traktörün oraya gidelim. Çok beğendim ben vallahi gerçekten.
Evet, şuradan geçelim hemen arkadaşlar. Ah kusura bakmayın arkadaşlar. Daha... Heh, şuradan bir çıkış yapayım. Ah. Hı. Yine geçemedim. Heh. Aa, köy buldum valla. Köyün orada deneyeceğim. Neyse arkadaşlar, köyün oraya gidelim bir. Size çok özür dilerim gerçekten. Heh. Şimdi arkadaşlar şunu denedik zaten. Şunu bir atalım. Şu, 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 yok şu olmasın. Şu, şu. Evet arkadaşlar. Hı.
Abi biraz sonra gel, tamam mı?
Tamam. Arkadaşlar devam ediyoruz. Pardon arkadaşlar, bir konuşma yaptım. Özür dilerim. Neyse hemen deneyelim. Şurada şöyle. Aynı hızlı olmalarını çok beğendim. Bakın çok güzel arkadaşlar. Ulan ben alın arkadaşlar şöyle size traktörü getirdim, sürerseniz. Çok büyükmüş. Şunu da bir sürelim. Evet. Bakın arkadaşlar. Bu da çok güzel arkadaşlar. Çok beğendim gerçekten. Şunu yap. Aa, arkadaşlar şu. Şu an bu şey yapıyor. Evet, bakın. Geldiğim yerler hani köylüler çekmeleri için. Bakın çok güzel. Şöyle. Ama her yeri yapıyor bu. Oha, çok güzelmiş. Şunu da şuraya koyalım. Aralarının hızı bence hepsi eşit. Gezelim. Evet arkadaşlar, şunu da aldık. Son iki tane kaldı. Valla ben çok beğendim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Son bu galiba. Bak şunu denemiştik. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ben çok beğendim gerçekten arkadaşlar. Bu modu indirerek güzel araba sürebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Mutlu.